Merhaba, hayırlı günleriniz olsun.
Herkese iyi günler.
Biz kahve içiyoruz. Şöyle gölgeye geldik de.
Metehan kamp, kamp yapmak istiyormuş.
Evet, Metehan'ın sayesinde kamp yapıyor.
<laughs> Tamam iste oğlum.
Ben bunu istiyorum, şu. Bunu da.
Evet, sen her şeyi istiyorsun ama.
Çektin mi pek? Otur daha çek.
Çocuklar kahve içmez ki.
Bunu isterim abi.
Ne istersin?
Neyse.
Ama biraz bekleyeceğim. Beklemeyi öğreneceksin.
Aynen.
Olmaz.
Ne ya?
Evet.
Bir el salla bakayım.
Hadi bir merhaba de.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Allah, hava çok sıcak.
Ne yapıyorsunuz?
Biraz gölgeye gelelim dedik. Orada yanıyor.
Burada yanıyor da.
Vallahi yanıyor da. on bir gibi çıktık Metehan'la.
Bu Metehan, hadi bay bay et oğlum hadi.
Saat kaç oldu bilmiyorum.
Merhaba.
Bay bay. Kanalımızda kalın de.
Kanalımızda kalın.
Anneannemin kanalında kalın.
Annemlerin kanalında kalın.
Yorum yapın, beğeni yapın de.
Evin yan tarafı burası da.
Yapın, beğeni yapın.
Abone olun de.
Abone olun.
Çektin mi?
Abone. <laughs>
Çektin mi peki? Sandalye al gel.
Hadi Metehan için beğeniler gelsin.
Arkasında.
Dışarı.
Rahat mı Metehan yerin? Sandalye rahat mı? Anneanneye ver de otursun.
Ee,
Niye?
Verir mi Metehan için? Metehan çok fena.
hı.
Ah.
Bunu diyeceğim.
Hı?
Şunu.
O, o yararlı değil sana.
Ne?
O yararlı değil.
Ne?
O ya hiç yararlı bir şey değil sana.
İkisini şunu yap.
Tamam.
Çok sıcak esiyor ya. Acayip sıcak var.
Allah, bu hafta felaket yanacağız.
Hı hı.
Hayırlısı da. Hiç nefes alınmıyor gibi. Bura on bir gibi falan iyiydi de şimdi saat kaç oldu bilmiyorum.
Ben yeşil,
on bir gibi de sabah anca beşte biraz serin.
Yok yani şura, şu taraf, yan taraf diyor.
He o.
Sandalye daha geldi.
Sandalyemiz var aslında. Biz niye bunları aldık?
Onlar şimdi güneşteydi ya.
Bir de bunlar toplayacaksınız. Bir sürü iş çıkarttınız.
Üç tane mi var?
Metehan en azından bunda oturuyor biliyor musun? Ondan şey yaptım.
Hı. İyiymiş.
Bir tane daha var herhalde, değil mi?
Bir tane de daha var o Metehan'ın.
Üç mü?
Üç tane büyük böyle var.
Bu bizi taşımaz kız beni.
Tam açsana. Biraz şey olabilir. Birkaç oturmana <laughs> kırılabilir yoksa. Ama bunlar daha rahat bence şunlarda çok oturulmuyor.
He. Siz bunu piknik için mi aldınız?
Biz işte çay içmeye falan gidiyoruz pikniklere falan.
He, iyi.
En sonunda baktık Metehan da oturacak yer arıyor. Ona da büyük, önce küçük alalım dedik. Gerek gerek yok dedik.
yeşil istiyorum.
En iyisi büyük alalım.
He.
Yeşil.
Yeşili ver.
Nasılsa büyüyecek.
Yeşil mi?
Ya da büyük biri olunca
Şunu mu?
He, öyle yapıyoruz. O yüzden üç tane aldık.
iyi yapmışsınız. İnternetten mi aldınız?
Yok, Migros'tan aldık hepsini de.
Ha, var mı öyle?
Bunları geçen Migros'ta oluyor bunlar. De şunların çantaları vardı. Kayboldu. Kaybetmiş Çağla. Ne güzel şeydi. Yenisinin var da.
Hepsinin çantası mı vardı?
Tabii şöyle güzel topluyorsun çantasını.
Ha, iyiymiş.
Şu da mesela katlanıyor. Ama anneciğim yeter artık. Onlar biri biri senin, biri benim, biri anneannenin.
Sen çok, çok çikolata yiyorsun ama.
Çok yiyor ya.
Dişlerin zaten çürümüş.
Çok çürümüş, çürümüş.
Yapma öyle.
Onu yedi bir tane biliyor musun?
Abo.
Aa, birer tane alalım da ortada <laughs> kalsın.
Neyse şimdi.
Devamında görüşürüz.
Evet.
Kahvem soğumasın. Hoşça kalın. Herkese merhaba. Biraz bir şeyler hazırlıyoruz. Bahçeden bir şeyler topladık mı? Ben toplamadım gerçi de. Soğan, kuzu kulağı, marul.
Marul var, soğan var.
Biraz böyle yiyeceğiz vallahi. Sıcakta ağır yemekten. Aşırı sıcak var.
Aslında salatalık da vardı da. Sabah almışlar herhalde.
Sabah Metehan'a vermiştir annem. Yavaş yavaş olur salatalıklar bahçenin. Yeşillikler hepsi bahçenin. Dolmamız vardı, onu ısıtalım. Bir yandan çay demledik, bir yandan yemek. Ortaya karışık. Nasıl bir sıcak var ya. Yarın bir derece daha sıcakmış.
Domates pek iyi değilmiş herhalde.
Olsun. Yer kötü yerlerini aldı orada. Ben hepsini yeşilliği tabağa koy dedim ya. Sen ayrı ayrı mı yapacaksın?
Hmm.
Ne diyor adam?
Hurdacı.
Hı.
Domates hiç güzel değilmiş. Yumuşamış herhalde. Bahçenin domatesleri de olsaydı.
Hmm, bunlar daha olmaz.
Bu bayağı salçalık gibi olmuş.
Yumuşamış. Çay kaynadı mı?
Bunu doğramayın bence.
Bir şey olmaz, ben ekmeğin içine koyacağım ya. Öyle doğraysın. Öyle yiyeceğim.
Biraz da dışarıdakileri göstereyim.
Aynen.
Evinde karı.
Hemen ye. Selam vermeden karları da kalır diyor.
Dışarıya çıktım şimdi de.
Annemin karında karı.
Tamam kalsınlar.
Tamam. Kalacaklarmış, evet.
Kalacaklarmış tamam.
Merhaba sakin sevgili takipçilerimiz. Bugün
Sakin ol.
Sevgi sevgi tavizleri.
çok sıcak.
Evet oğlum.
İlk defa bir selam verdim.
Salatalık yedin mi oğlum?
O da yarım verdim.
Yara.
Ee, beni hep çekmiyorsun ki, karşıda çekmediğin için selam
Salatalık güzel mi? Ye hadi.
Niye her zaman çekiyor?
vermiyorum. Arkadan çekiyorsun, iş yaparken çekiyorsun falan.
Olsun, selam verilmez mi?
Fırsat bulamıyordum ben.
Allah Allah. Biz bununla evde kalırsa sürekli tartışırız.
Niye?
İyi.
E, aynen öyle vallahi.
<laughs>
Şu an hiç anlaşamıyorum.
Yarın bir derece daha sıcakmış.
Yok ya.
Ay bu ne?
Yanacağım.
Hazırlıklı olun.
Vallahi ama.
Eyvallah.
Ondan sonra?
Bilmiyorum, bu pazara kadar herhalde biraz sıcak.
Metehan onu bitir oğlum, tamam mı? Aferin. Bahçemizin salatalığını mı yiyorsun oğlum?
Ne?
Bahçenin salatalığı değil mi?
Suyumuzu oraya hazırladık. Koca bir varil. <laughs>
Yazın fındık alır mı?
Hortum sesi geliyor.
<laughs> Bu sene de daha olmadı.
Aa, olmaz ki.
Daha vakti var. Sekizinci, sekizinci, dokuzuncu aydan önce olur.
Kaç tane var da.
Güzel mi salatalık Metehan?
Ha?
Güzel mi?
Hı?
Hmm.
Küçük küçük ama daha büyümemiş ki zaten.
Hemen alma, çabuk alıyorsun anne.
Hangisini diye alıyorum da yok
Dur
Şey mi?
ki.
azıcık.
Ha?
Sabah biber topluyordum. Gene gördüm ben orada dolma biber var.
üç dört tane aldım da.
Yine vardı.
Doma biberi de çabuk topluyorsun. Şey olmuyor.
Yok iyi normal.
Ondan bir tane doldur da yiyelim.
Ha?
Biriksin de ona göre.
Ha?
Biriksin.
Neden? Hadi.
Çok olsun.
Aniden girdim ben selam vermedim.
E ver canım, bu zaten bir videonun devamı.
Merhaba sevgili takipçilerim.
Sen merhaba sevgi.
Buradan herkese selam olsun.
Bu da arkadaşlar olsun.
Herkese ben ne desem aynısını söyleyeyim.
İyi.
Junior YouTuber.
İyi, devamında görüşürüz.
Çok sıcak ya. Ben
Yapacak bir şey yok.
Sıcak ya.
vallahi kalkıp şey yapamıyorum, duramıyorum. İp attım ulaş diye, kız merem merem merem, dağları dolaş diye, yar nö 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 nö.
Ben de.
Efsaneye vardım kız merem merem merem, bellerde keleş diye, yar nö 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 nö.
Hayvayım turucum yare yollayım, bülbülüm şahınım dala konayım. İpen alım olur kız merem merem merem, boşluğunun malım olur yar nö nö nö. Gel yarim sarılalım kız merem merem merem, boşluğu bulduğunu alır yar nö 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 nö. Bülbül olasım geldi, dala konasım geldi, Eroğlu benim neyim yine göresim geldi.
Dur öyle yapma.
Bahçesine vardım yağmur yağıyor, serderi dalları boynuna eğiyor. Serderi dalları boynuna eğiyor. Gel nazlı yarim kurban oluyor, anam babam hatırime değiyor. Anam babam hatırime değiyor. Bunu da söylüyorum yan benim hoca. Bazı merhamete gel benim hoca. Başka ne vardı?
Başka ne söyleyeceksiniz?
Şu anda aklıma gelmiyor.
Alaman dediğin.
Alaman dediğin ne be karalı, demem benim. Hadi başla.
Neydi? Ne söylüyorduk?
Hadi başla. Alaman dediğin diyordum.
Alaman dediğin ne demek ne be karalı.
He.
Alaman dediğin ne be karalı, demem benim ciğerlerim yaralı. Demem benim ciğerlerim yaralı. Bu aylarda hiç günlerim geçmiyor, yarım Almanya'da işçi olalı. Yarım Almanya'da işçi olalı. Bunu da söyleyeyim yan benim hoca. Bazı merhamete gel benim hoca. Neyse videomuzu burada sonlandıralım.
Bir dahakine görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.
Kanalımızda kalın, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. El salla bakalım.
Dostça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler herkese.
İyi günler.
Eskadon müziği.